Selamlar çiçek severler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün gün güzeli çiçeği hakkında bilgiler vermek istiyorum. Genelde zambağa benzetilir bu bitki ama zambak bitkisi değil. Yine soğanlı bir tür ama farklı bir rizomu var. Rizomdan çoğalıyor. Kalın kökleri var. O köklerden diktiğinizde her yıl çoğalarak öbek öbek bir bitki meydana geliyor ve çiçekler açıyor. Genelde turuncu olanı yaygın, turuncu renklisi yaygın. Yine farklı renklerde olanlar var. Onlar biraz daha özel türe giriyor zannediyorum. Ama en yaygın olanı turuncu renkli olan gün güzeli. Bakın böyle boylu bir şekilde Temmuz aylarında açmaya başlayan bir bitki. Güneş alan yerlere göre daha erken, daha geç açabiliyorlar. Çoğu zaman güneşi seven bitki, gün güzeli denmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu olsa gerek. Çünkü güneş gördüğünde açıyor. Bir gün çiçekleri bir gün açıyor. Daha sonra yanındaki tomurcuktan ertesi gün farklı bir çiçek açıyor. Çok güzel, çok alımlı bir bitki. Özel bir bakım istemeyen bir bitki. Sadece çok sulak yerde çürüyebilir. Gölge alanlardan pek hoşlanmayan bir bitki. Çok gelişmeyen bir bitki. Gölgede gelişim göstermeyen bir bitki. Sulamasına dikkat ettiğinizde böyle güneşli alanlarda bahçeniz çok fazla güneş alıyorsa gün güzeli bitkisini yetiştirebilirsiniz. Saksıda da yetiştirebilirsiniz. Birçok kişi bunu zambağa benzetiyor ama lilyum zambak değil. Onlar soğanlı türler. Bu biraz daha rizom tarzında soğanları olan bir bitki. Bu yüzden çok da dayanıklı. Diğer zambakgillere göre biraz daha dayanıklı bir bitki. Eksi donlara dayanabilen, kışın tamamen yaprakları solan bir bitki, tamamen yaprakları gidiyor ve ilkbahar aylarında böyle yemyeşil yeniden yapraklar vermeye başlıyor. Bunu çoğaltmak için kökünden bir kök alıp farklı bir yere dikebilirsiniz. Bunu ne zaman yapmak gerekir? İlkbahar ya da sonbahar aylarında yapmamız gerekir. Diğer soğanlı türler gibi. İlave olarak tabii kaliteli toprakta yetiştirmek daha iyi olacaktır.
Bitki öbekler halinde çiçekler açıyor. Böyle çoğaldıkça yanından yeni bitkiler meydana geliyor. Bu sebeple de her yıl kendiliğinden çoğalan rizomlarıyla artan bir bitki. Böyle tabii yan yana yan yana oldukça daha çok görüntü elde edebilirsiniz, yerinden oynatmazsanız. Ama yeni bir bitki farklı bir yere almak istiyorsanız kökünden bir rizom dikerseniz kolaylıkla tutabilir ve yetiştirebilirsiniz. Evet, bakın böyle lilyum kadar güzel ama lilyum olmayan farklı bir tür, harika bir tür, çok dayanıklı bir tür. Bütün bahçelerde kolaylıkla yetiştirilebilecek, saksılarda kolaylıkla yetiştirilebilecek bir bitki. Diktiğiniz yıl bile, aynı yıl bile çiçek açan bir bitki. Her yere uyum sağlayan bir bitki, sadece gölge ortamlarda gelişmeyen, çok dayanıklı bir bitki gerçekten.